Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle yeleğimizin dikişlerini, cep kapağını hep birlikte tamamlayacağız.
Evet, şimdi biz yaklaşık 6 santim burayı ördük. Ve artık buradan ben bir tane tabii benim eksik olduğu için arttırma yaptım. 27 tane ilmeğim var şu an burada. Bir ters bir düz olarak tüm ilmeklerimi artık örebilirim. Şimdi normal kenar lastiklerimin devamında yine lastiğe devam edeceğim. 6 tane ilmeğimi ördükten sonra kalan ilmekleri de artık lastik bir şeklinde devam ettiriyorum. Ve yaklaşık bu şekilde 3 santim daha örüyoruz. Ve devamında da zaten askı bölümüne geliyor sıra. İlmekleri ayıracağız ikiye ve ayrı ayrı devam edeceğiz artık. Evet. Tam denk geldi. Bakın 27 ilmekte tam örneğimiz oturuyor. Ben bir yerde nasıl bir hata yaptım? Bir yerde bir ilmek fazla kesmişim. Şimdi bu şekilde biz bir ters bir düz lastik olarak bir 3 santim örelim. Ve 3 santimin sonunda nasıl ayıracağız? Ortadan bir tane ilmek keseceğiz zaten. 13 13 olarak kalacak askılarımız. Şimdi bir 3 santimimizi tamamlıyoruz ve daha sonra tekrar birlikteyiz. Evet, şimdi 3 santimimizi tamamladık ve artık askımızı da ayırabiliyoruz. Evet, şimdi 13 tane ilmeğimizi lastik olarak örelim normal. Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ilmek de burada var. Bu bir ilmeği de ortadakini keseceğiz. Onun için bir tane örüyoruz ve bir tane daha örüyoruz. Buradaki ilmeği üzerinden atlatarak buradaki kesim işlemini de tamamladık. Şimdi iki tarafta da ayrı ayrı 13'er tane ilmeğim var. Ve bunları biz ayrı ayrı uzatacağız. İki tane 15 santim uzunluğunda askı öreceğiz. Yalnız 14. santimde birer ilik açma durumumuz var. Şimdi bir 14 santime kadar ayrı ayrı askıları uzatıyoruz. Bakın şimdi dönünce diğer yarıyı da böyle yedek bir şişe alacağım. Şimdi 13 tane örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Evet, burası tam bizim yarımız. Şimdi bunu da böyle hemen yedek bir şişte bekletelim. Çünkü epey uzatacağız askıyı, 15 santim kadar. Hem engel olmamış olur. Evet, bu şekilde. Şimdi ilk önce bir tarafı bir 14 santim boyunca örelim. Ve iliği nasıl açacağız hep birlikte zaten yapacağız. Şimdi bir örmeye devam edelim.
Evet sevgili örgü severler, 14 santim ördük. Diğer tarafı hazırladım zaten. Şimdi buradan hemen ilmeğimizi de 5 tane normal lastiğimizi örüyoruz ve kesim yapacağız ilik için. 5 ilmek örüyoruz. Şişimizde 13 ilmeğimiz var çünkü. 2, 4, 5, 3 tane ortadan buraya büyük düğme dikeceğimiz için peş peşe böyle lastiğimizi örerek üzerinden atlatıyoruz. 5 tanesi sabit kaldı. Ortadan 2 tane daha örerek bir taneyi onun üzerinden atlattım. Bir tane daha ördüm, atlattım ve üçüncü defa örüyorum ve atlatıyorum. Ve bu tarafta da 5 ilmeğim kalmış oluyor bu şekilde. Bakın şimdi göstereceğim hemen. Evet, iki tarafta da eşit ilmek sayım var. Şimdi arka yüzde tekrar 5 ilmeğimizi örüyoruz. Ve buraya şişe ilmek atar gibi ilmek atıyoruz 3 tane. 1, 2 ve 3. Ve kalan 5 ilmeğimi örüyorum. Ve bunun üzerine 1 santim, 1-1,5 santim daha öreceğiz. Şimdi ilk sıramızı geçiyoruz ilmek attıktan sonra. <clears throat> Evet, 6 sıra ilmeğimi attıktan sonra ördüm ve şimdi ön yüzdeyim ve bütün ilmeklerimi yine örerek üzerinden atlatmalı bir şekilde kesiyorum. Ve ikinci askımız da tamamlanmış oldu. Bu şekilde siz de diğer askınızı da hemen tamamlayabilirsiniz. Ve askılar bitti. Şimdi cebi çalışacağız hep birlikte. Bu arada ipimin de son 1 metresi kaldı. Dolayısıyla cep için mecburen ikinci yumaktan çok az da olsa kullanacağım. Normalde aslında bir yumaktan çıkıyor ama bazen böyle farklı renklerde ip kalınlığı inceli çıktığı için çok az böyle bir yetmeme durumu olabiliyor. Bu renk de onlardan biri. Normalde ben bunu gri çalıştığımda artmıştı bile ipim. Ve bakın şu an sonunu artık kullandım.
Şimdi cep için ben tabii yeni bir yumak açacağım. Ve buradaki biz ayırdığımız ilmekleri tekrar şişimize geri alıyoruz. Evet, 15 ilmeğimizi aldık. Ve şimdi buraya ip takarak burayı da normal pervazlarımızda kullandığımız lastik örneğimizi uygulayacağız. Şimdi hemen ipimizi takıyoruz. Evet, şimdi burada ipimizi takıyoruz. Ve bir düz bir ters lastik örneğimize başlıyoruz. Evet, şimdi bu şekilde lastik örneğimize devam edeceğiz. Ve ortalama buranın uzunluğu bir 6 santim kadar örüyoruz. 6 santim sonunda eğer yükseklik istediğimiz boyuta ulaşmışsa orada ilmeklerimizi keseceğiz. Şimdi bir 6 santim boyunca örelim. Bir ters bir düz şeklinde sadece klasik lastiğimizi örüyoruz. Evet sevgili örgü severler, burayı yaklaşık 6 santime tamamladık böyle ve ilmeklerimizi örerek kestik. Ve şimdi kendi ipinle hemen burada ipi biraz uzun bıraktım. O ipimizle de hemen dikeceğiz kenar tarafı. Buradaki ipimizi temizliyoruz. Evet, eşit şekilde böyle biraz gerdirerek böyle birer iğne takalım. Bu şekilde zaten minyatür bir cep bu. Böyle gerdirerek dikeceğiz orayı. Bakın böyle buradaki hat üzerinden yine normal böyle araya böyle çaprazlama girerek bu şekilde burayı tutturuyoruz. Bakın şöyle burası tamam. İpimizi alttan sağlamlıyoruz. Ve aynı şekilde buradan da hemen tutturuyoruz cebimizi yandan. Zaten yeleğimizdeki tek dikişlik bölüm cebimizin yan kısımları. Diğer taraflarda düğmeyle kapatacağımız için orada dikiş olmayacak. Evet, buradan da ipimizi düğümlüyoruz ve kesiyoruz. Bakın cebimiz de bu şekilde hazırlanmış oldu. Şimdi biz bu yeleğimize hafif bir ütü yapacağız. Ve bunu neden yapacağız? Çünkü Bu lastik örnekle bizim buradaki kullandığımız akordeon örgü biraz tabii kendini çektiği için normalde bizim buralara haroşa çalışsak bu sorunu yaşamayız. Fakat ben orijinal modelime uygun olsun istedim. Dolayısıyla yine klasik ördüğüm yöntemde, ilk yıllarda ördüğüm yöntemle örmek istedim. Yaklaşık 4-5 yıllık bir modelim bu benim aynı zamanda. Şimdi biz buraya buharla biraz hafif açtırdığımız zaman buradaki bu bombelik sorunlarımız da zaten ortadan kalkacak. Dolayısıyla yine kalıp gibi olacak. Onda bir sorun yok. Şimdi ütümüzü açıyoruz ve hafif hep birlikte ütüleyelim. Siz de görmüş olun. Evet, ön bölümden başlıyoruz bu şekilde. Biraz gerdirelim burayı. Ve buhar tuşuna basıyoruz. Üzerine bastırmadan sadece buhar veriyoruz. Bakın böyle düzeldi. Şimdi aynı şekilde buraya da biraz verelim. Okşar gibi, yani kesinlikle örgünüzün üstüne bastırmıyoruz. Sadece okşar gibi buharın etkisiyle zaten orası kendini biraz hafif salıyor. Şimdi aynı şekilde buraya da yapacağız. Evet, bu kadar da yeterlidir zaten. Şimdi şöyle çevirdiğimizde askılarımızda böyle üst üste binecek. Evet, şimdi artık düğmelerimizi dikebiliriz. Düğme dikme zamanı. Evet, ben şimdi güzel bir düğme seçeceğim ve dikeceğim ve size daha sonra nasıl bir renk seçtiğimi göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, biz şimdi düğmelerimizi de diktik ve buraya küçük amblemlerimizden diktik. Siyah düğme tercih ettik çünkü hem derilerimize uygun olsun istedik. Hem de bir farklı renk her zaman daha bence görkemli oluyor diye düşünüyorum. Arkaya da yine böyle küçük, öndeki diktiğimiz derinin biraz daha büyük bölümünü yerleştirdik. Ve böyle çok güzel, hem modern hem biraz klasik de içerikli olan <laughs> yeni bir yeleğimiz daha oldu. Ve çok da güzel oldu. Şimdi size bir ölçü vereceğim. Omuzdan etek ucuna kadar ki askıdan itibaren ölçümüz 38 santim.
Ve buradaki geniş alandaki bel ölçümüz 27-28 santime yakın ve dar alandaki ölçü bölümümüz de 21 santime eşdeğerde. Yaklaşık 1,5-2 yaşına kadar maksimum giyebileceği güzel tarz bir yeleğimiz oldu. Bunu büyütmek isteyenler de ya her yaş için onar ilmek fazla başlayabilir. Biz 111 ilmek başlamıştık. Evet, bir yaş daha büyük yapmak isteyenler 121 ilmek başlayabilir. 2 yaş için 131 ilmek. Bu şekilde büyütebiliyorsunuz ve tabi buradaki uzunluğu da biraz büyütmeniz gerekecek. Dolayısıyla mesela diyelim 10 ilmek fazla yaptıysanız 3 boğum fazladan örebilirsiniz. 2 veya 3 diyelim. 132 yaş büyüklükte de 4-5 boğuma kadar boydan uzatabilirsiniz. Kol kesimlerinde de ikişer üçer tane fazladan kesim yapıp arkada da yine aynı şekilde kesebilirsiniz yakadan. Omuzlarda da normal bizim 13 bıraktığımızı siz 15, bir yaş daha büyük olursa 17 ilmek daha büyütebilirsiniz. Çok fazla rakamlarsal bir şey söyleyemiyorum. Neden? Çünkü hani denememiş bir şey oluyor. Çünkü daha büyüğünü ben de denemedim ama tahmini 1-2 yaşa kadar büyütebiliriz tabii ki. Çok büyük sorun teşkil etmez. Çocuklarınızın giysilerinden de faydalanabilirsiniz bu tarz büyütmelerde. En kolay yol da budur. Yani giysinin üstünde prova yapmaktır. Dolayısıyla 1-2 yaşa kadar da bu şekilde büyütebilirsiniz. Evet, bir projemizin daha sonuna geldik. Başka bir projede tekrar görüşmek üzere.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.